Şimdi sana melek kartı çektireceğim. Melek kartı çektiriyorum.
Bak ben gördüysen hiç kıpırdamadan böyle cevaplarımı veriyorum.
Ama böyle sınıfın çalışkan çocuğu falan.
Ha öyle çalıkan.
Al canım sana melek kartları. Karıştır. Böyle varsa bir cümlen kur. Sana bir mesaj gelsin şöyle bir tatlı tatlı.
Yani ben buradan çıkacak mesajı mı şey yapacağım yoksa sen onu yorumlayacak mısın ne o mesajı?
Evet. Kendine bir kart. Ben yorumlamayacağım. Onun da var yorumu.
Var mı diyorsun?
Karıştır.
Evet tamam çok güzel. İyi bir şey tabii diliyorum yani güzel olsun.
Sen çok tatlı bir adamsın. Hakan süper uyumlu.
Ya.
Ve hakikaten babacan, abican dedikleri. Böyle seninle tanışıp seni sevmeyen insan duymadı. Bu herkesi...
Vardır vardır.
Ha var mıdır?
Vardır. Son filmde şeyde çekerken ya ha vardır vardır biraz dedikodu vereyim sana.
Hah, bana bunlarla gel.
Ya bilmiyorum da filmde işte kas yapılırken benim ismim falan geçtiğinde birileri demiş ki abi sıkıntılı herif demiş. Bak şimdi.
Neymiş ki senin sıkıntın?
Onlar da bir hafta 10 gün durmuşlardı. Allah Allah ya demişler. Ne olacak? Ben de öğrenemedim ne sıkıntım var bilmiyorum.
Ne sıkıntın var bilmiyorum neymiş.
Ondan sonra <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Sonra Onur'la Bilge Tay'la yönetmenle muhabbet ettiğimizde abi ya dedi senin için dedi sıkıntılı adam dediler dedi. Biz de bir şaşırdık dedi.
Tabii.
Dedim göreceksiniz canınızı okurum. Tabii ki bir dedikodu çıktı bu yani. Niye sıkıntılı adam olayım yani?
Ya oh canına değsin.
Değilim.
Bana yaptığın şeyi yaşadın işte.
Hayatım sen... Ha?
Bana yaptığın şeyi yaşadın işte.
Neyi yaşadım sana? Ne yaptı?
Romantizma kulisi, ekip ayarlanıyor falan.
Ha?
Millete neler söylemiş. Janset sizi çok fena yapacak, bir gidin de görün falan.
<laughs> Görün.
Beni anı bir korkut bir korkut.
Beni anı.
Sonra
Sen beni beğenmiyorsun git dedim Janset'in yanına şimdi.
<laughs> çiçek gibi çocuğum halbuki değil mi Benihan?
<laughs> Okay. Hayatım bak gerginlik yaşayacak kadar uzun bir ömrümüz yok yani.
Allah Allah.
Bir kaplumbağa değiliz. 300 yıl yaşamıyoruz. Zaten kısacık bir şey geçiyor bak bir anda bakıyorsun 50 yıl olmuş işte bakıyorsun geçmişte bir sürü şeyler var.
Evet abi ya.
51 yaşında olmuşum diyorum. Yani gerginlikle, tartışmakla, sıkıntıyla hayat... Lan öleceğiz gideceğiz işte yani ya.
Uğraşamayacağım ya, evet abi.
Yani ha geri geleceğiz mi bilmiyorum. Gelirsek de bundan haberimiz olmayacak. Gene aynı şeyi yapmak gerekiyor. O yüzden gerginliğe gerek yok.
Gerek yok.
Çocuklar şansımız bol olsun. İnşallah güzel yazılar yazılsın.
Haydi.
Evet.
Oku bakayım.
Vücudunun öncelikle çok iyi... <laughs> Melekler. Baş melek Gabriel.
Oo iyidir.
Herhalde baş melekten de kötü bir şey gelmez artık bilmiyorum yani.
<laughs> Gelmez yani.
Bir çocuğa baktığında içindeki çocuğa da bakmış olursun. Her ikisi de şu anda senin için önemli. Gerçekten çok güzel.
Evet.
Gerçekten öyle. Yani bazen kendi çocuklarıma da farklı bir gözle bakmaya çalışıyorum böyle. Bir baba gibi değil de yani dışarıdan bir gözle bakmaya çalışıyorum. Bazen tabii bu içgüdüsel, ebeveyn içgüdüseli bazen tedirgin oluyorsun o artık.
Çok zor işiniz abi.
Çok zor yani iki tane kız çocuğu büyütmek. Ülkede zaten kadınlara çok değer verildiğini düşünmüyorum. Ve kadına da bu değersizliği veren bazı hayvan erkekler. Bu beni çok tedirgin ediyor bir ebeveyn olarak.
Doğru. Çok haklısın.
Bazen de çok o tedirginlikle üstlerine fazla düştüğümü görüyorum.
Hmm.
Dışarıdan da bakıyorum diyorum ki Hakan sakin ol. Şimdi onlar da bir birey. Kendi Yaşıma dönüyorum.
Dengesini kurmak çok zor.
Çok zor yani.
Çok zor. Bütün ebeveynlerin işi çok zor.
Evet, o yüzden
Çocukların da işi zor. Allah kolaylık versin.
çocuklarıma baktığım zaman içimdeki çocuğu da görüyorum.
İyi.
Onlara da bazen çocuk oluyorum tabii yani. Ben zaten çocuk gibi adamım yani.
Sen büyümedin ki, onlarla beraber oynuyorsun işte.
Büyümek de istemiyorum zaten.
Ben fotoğraflarınızı görüyorum. Çok tatlı takılıyorsunuz maşallah ya.
Evet evet. Hiç yani öyle böyle baba baba falan bir adam değilim yani.
Oynuyorlar. Sen onlarla...
Deniz konuşurken bana kanka diyor. Ya kızım kanka yani.
Yavrum bari yani baba de bari ya.
Ya kanka. Baba da bağırıyor arada.
<laughs>
Ya ilk Yağmur iki çocuğum da ilk konuşurken Deniz ilk böyle hadi bakalım baba diyecek mi baba diyecek mi? Baba ağzını baba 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 falan yap yap. Asansör dedi eşşoğlu eşek. Baba demedi asansör dedi yani.
İlk kelimesi asansör mü?
Yani neredeyse asansördü. Baba çıkmadı yani. Yağmur da abi dedi bana. Bana abi dedi evde. Böyle baktı abi dedi. <laughs> Çünkü evde şimdi bana kimse baba diyen kimse yok. Yani Deniz çünkü Deniz'i hafta sonları alıyorum.
<laughs> Abi bu abi.
O ilk eşimden biliyorsun. Deniz'de yani yan yana geliyorlar ama tabii çok sık onun okulu var. Çok vakit geçiremiyorlar o küçük daha konuşmaya başladığı dönemde. Evde de Rana'mız var bir tane yardımcı ablamız. O bana abi diyor. Elif Hakan diyor. Yani çocuk ben hep baba baba bana abi dedi. Bayağı bir 2-3 ay abi dedi.
Aa, çok.
Babaya zar zor döndürdüm.
<laughs> Oğlum ben senin baban, pardon kızım ben senin babanım diye.
<laughs> Babanım baban. Ben sizin babanızım. <laughs> Evet.
Çok tatlıymış ya. Şimdi ha.
Bir de çok özür diliyorum, araya girdim. Siz demiştiniz ya kızlarla potansiyel bir şey yapma, çocuklarla ihtimalim var. Onun üstüne de gelmiş olması.
Ya evet yani.
Evet. Sorayım mı bilemedim, söylemek ister misin diye.
Yo söyle yani belki şu anda da bu yayından da belki de olmuş olacak ama olmaz, daha vaktim var ona, düşüncem var. Çocuklarımla tabii güzel bir YouTube kanalı ben sizin babanızım diye.
YouTube kanalı açtın. Neydi adı?
Yani evet ben sizin babanızım yani.
Evet doğru, haklısın.
Yani üç kuşak konuşacağız yani.
Tamam.
Çocuklarımla sohbet etmeyi düşünüyorum. Bir yani hey, ben YouTube kanalımda bir şey yani bu bir çocuklara orada kalacak.
Evet. Arada masal da oku.
Yani benimkiler çok masal yiyecek yaşlarda değil artık Janset.
Ufaklığa okursun.
Masal anlatırlar bana.
He.
Yani o yani bilmiyorum valla yani onlar öyle paketler ki beni.
Onlar anlatsın sana. <laughs> Doğru.
<laughs> Yapabilirler.
Çok acayipler abi.
Zamane çocukları öyle.
Adamlar.
Fotoğraf koyuyorsun kaç beğendiler diyor baba. 6 yaşında. Ya sana ne kaç beğendiler yani.
Aa, tabii.
Ama şimdi öyle oluyor. Yani şeyde ekranda mesela çocuk şeyleri izlerken de falan artık yani bu çağdayız yani. Yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Kaç beğendi diyor. Böyle bakıyor.
Onlardan öğrendiğin şey oluyor mu mesela, takip ettiğin?
İlginç.
Baba işte acayip yeni bir şarkı çıktı, yeni bir şey.
Bir tanem bak şöyle söyleyeyim ben sana. Daha şimdi Yağmur 6 yaşında. Bu söylediğim 3,5-4 yaşındayken olan bir olay. İşte <clears throat> hani YouTube'da işte çizgi film izleyelim neler var hani bu yaş grubuna göre falan diye. Telefon onun elindeydi. Şey dedi Sünger Bob izleyeceğim. Ver kızım yazayım dedim. Gerek yok dedi. Orada mikrofon varmış YouTube'da Sünger Bob yazıyorsun çıkıyor. Ben onu ondan öğrendim bilmiyordum.
Sünger Bob diyorsun. Orada bütün Sünger Bob'ları sana diziyor. Ben onu 4 yaşında kızdan ay geri zekalı mıyım acaba falan diye böyle kaldım.
<laughs>
Elif'e dedim ki ya burada böyle bir şey var. Aa evet ya dedi. Biz de yazıyoruz falan dedi. Yani
Ben daha beterim. Ben öyle bir uygulama olduğunu biliyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum.
hayatım biz öğreniyoruz işte yani. Yani yavaş yavaş öğreniyoruz. Sonu yok ve çok hızlı gelişiyor her şey yani.
Evet. Abi 2 aylık şeye eski diyorlar. Biz nasıl yetişebiliriz ona yani, anladın mı?
E sen şimdi düşün, bizim çocuklar bizim yaşlarımıza geldiğinde şimdi biz nasıl konuşuyoruz? Babam telefona yazılmış, 18 sene sonra yazılmış, çıkmış. Gerçekten de öyle. Telefona yazılıyor, yalan söylüyorum. 13 sene sonra bağlıyorlar. Eminönü'nde gidiyor postaneye babam. Bunda işte 70'li yıllarda PTT'ye gidiyor, diyor ki ben telefon istiyorum kardeşim.
PTT'ye gidiyor, yazdırıyor.
Tabii Necdet Bey ya, tamam diyor. Biz sizi ararız diyorlar. 13 sene sonra bağlıyorlar. 13 sene. 13 sene telefon bekledik.
<laughs>
Bağlandı, arayan yok. 3-4 sene de öyle bekledik yani. Bak çok acayip yerlerden geldik yani.
Evet.
Babamın arkadaşı yurt dışından babama şey getirdi. Biz çocuktuk böyle. Fischer, DVD diyorum bak. Ne o? VHS, video kaset oynatan VHS player getirdi.
Hı. Evet.
Türkiye'de yok, öyle bir şey yok yani.
Bütün komşular sizde miydi?
Hayır yok ki Türkiye'de kaset yok ki.
E ne koyuyordunuz? Ha, duruyor.
Almış babam getirmiş. Necdet buna video koyuyorsun oynatıyorlar falan. Boş kaset koyduk böyle, o durdu. 4 sene 5 sene öyle durdu televizyonun altında.
<laughs> Üstüne dantel örttünüz mü?
Aynen danteli vardı. Yemin ediyorum bak. Aynen üstünde altta regülatör vardı. Onun üstünde de Fischer oynatıcı. Bir tane bu kadar Fischer, o da alıcı. Alıcı, oynatıcı. Bak kocaman. Böyle bir kaset, 3-4 tane kaset vermişler boş. Sıfır. 4-5 sene sonra Türkiye'ye şeyler geldi işte, video kaset dönemleri. Dükkanlar açıldı. İşte biz aldık o kabareler izledik. Deve kuşu kabareler falan.
Ah.
Kasetler öyle başladı. Makine bizde 4 yıl durdu.
Babam Almanya'dan gönderiyordu. O yüzden böyle Aslanlı, Tom Jerry'ler, video klipler falan öyle seyrediyorduk.
Tabii. Tabii tabii.
Ama kaset olmaması çok iyiymiş ya.
Hayatım ben işte 13 yaşındaydım. 13-14 yaşındaydım. Daha televizyon yeni renkliye geçmişti. Bizde video vardı. İnanç Dünyası izledim yıllarca Perşembe günü renkli yayınlanıyor diye. Böyle.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi?
Öyle şeyler.
O TRT sayesinde yıllarca klasik müzik de dinledik. Sırf televizyon seyret.
Kovboy filmleri izledik.
Evet, <laughs> iyiydi yani.
Neler neler abi yani. Sen deli misin yani?
Şimdi da.
Katman katman çok güzel geçişler yaşadık biz yani. Şimdi benim eniştem sinemacıydı.
Evet, doğru doğru.
Sinema afişleri basıyordu. Onun babası da Türkiye'nin ilk illüstrasyon sanatçısı. 20 metre afiş çiziyor adam mesela. Erol Flyn'in filmi falan Elhamra sinemasına rak asıyorlar böyle. 20 metrelik afiş. Onun oğlu da Türk sinemasının bütün afişlerini yapan adam. O afişlerin en az 300 tanesinin isimlerini ben tek tek yazmışımdır. Ben Cüneyt Arkınlarla, işte Kemal Sunal'larla ama çocuğum 12 yaşındayım, 13 yaşındayım. Yaz tatillerinde eniştemin yanında çalışıyorum.
Olsun, ne fark eder, ne tatlı takılıyormuşsunuz.
Yani bu işte mesleğe girmemin de en büyük sebeplerinden biri budur. E.T. o zaman yeni çıkmış. Tabii ki sahtecilik de üstümüzde yok. Hemen uyarlıyoruz abi. Buddy yapıyoruz. Buddy diye bir film çektiler o zaman.
Ulan Bülent, ne bu halin, ne bu maskaralık? Çıkart şunları üstünden yoksa patlatacağım ha!
Böyle bir kostümler, mostümler, badi falan.
<laughs> Çok güzel ya.
<laughs> Saçma sapan. Fikirtepe'de geçen bir E.T. hikayesi. Onun yönetmeni benim enişteme demiş ki Hakan oynasın mı? Eniştem demiş ki yok ya demiş, gerek yok. Yani ya iyi ki de oynatmamış. Belki de o zaman çok saçma, bilinçsizce oynayacaktım. Belki de sıkılacaktım, bitecekti.
Bitecekti, gidecekti ha. Bir de sen bayağı o tayfa sahneye çıkmışlığın da var.
Hayatım bak şimdi yani oho ben ilk çocuk tiyatrosu ve dansla başladım.
Kimlerle? Ha.
Ahu Tuğba ile ben dans ettim. Ahu Tuba'nın arkasında Çakıl Gazinosu'nda çıktım abi. Bak sana kadroyu sayıyorum. Kulisi sayayım ben sana. 18 yaşındayım.
Ay güzelime ya.
18 yaşındayım, daha küçük böyle. Çetin Cengiz dans grubunda şeyde orada kursa gitmişim. İşte orada dans dersleri almışım. Laleli'de o zaman onun stüdyosu var. O zaman Çetin Cengizler, Tolganlar falan tam meşhur şeyler işte. Hani Coşkun Evcimler falan. Hakan Peker'i ben dans ederken arkadaşım benim. Sonradan şarkı söyledi. Ve çok da başarılı oldu. Gitti yani. Hakan Peker oldu işte adam.
Evet.
Biz o zaman Tuncay Vural, ben. Tuncay Vural bilir misiniz eski dansçıları böyle esmer. O goril kılığına giriyordu. Şeyi söylüyordu, Kim Wilde'in bir şarkısı. You just keep me hanging on. Yara, yara.
Evet.
Ama hep vokaller söylüyor tabii de. <laughs> Ama öyle abi. Ulu diye bir çocuk vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Vokalinde o vardı. Yanında bir de kızla beraber. İki parça söylüyordu Çakıl Gazinosu'nda. Yeni Kapı Çakıl'dan bahsediyorum ya. Bayağı eski Çakıl Gazinosu yani.
Evet.
Herkesin geldiği kadro. Mehmet Ali Erbil, Çiğdem Tunç sunuyor. Atilla Arcan çıkıyor sahneye. Ahu Tuğba sahneye çıkıyor. Biz arkasında dans ediyoruz. İki parça. Sonra Tuncay geliyor, bunu gorille kaçırıyor. Gazetede haberleri vardır böyle.
Evet, gözümün önüne geliyor haberleri ya.
Gözünün önüne mutlaka hatırlarsın işte.
Evet, evet hatırlıyorum.
Gorilin arkasındaki dansçılardan biri benim yani. Samanyolu diye dizi çekiyordu Kartal Tibet. Aydan Şener. Kim o?
Evet.
Yaşar Alptekin, Tolga Savacı.
Evet. Evet.
Ondan sonra Gazanfer Ündüzler falan. Bir sahneleri var onların.
Hatırlıyorum.
Diskorium o zaman yeni açılmış. Çok şaşalı diskoryumlar işte o Airport'ların, Stüdyo 54'lerin falan olduğu zamanlar. Diskorium'da bir sahne çekecekler. Dansçılara ihtiyacı var. O zaman da işte bu bizim Çetin abiler de ufak tefek filmlerde falan böyle işte yardımcı rol oynuyorlar. Bunları da arıyorlar. Abi dansçı lazım. 8 tane dansçı yolla. Biz böyle gidiyoruz. Kalabalık yani. Diyalogsuz, kalabalık dans eden insanlar.
Ama ben burada dans ederken orada Kartal Tibet oyun veriyor şeylere, oyunculara. O dizinin içinde dans ediyorum. Bir fotoğrafım var mesela böyle, saçlarım burada. Yanımda Aydan Şener, Yaşar Alptekin <laughs> falan böyle. Evet, çok gençken küçük küçük şeyler işte öyle başlamışım.
Ya. Öyle öyle başlıyoruz zaten.
Yani tabii canım, durup dururken ne oluyor?
Yıllar önce, dur bakayım ne zaman bu 3D bir klip çekimi denemesi yapıyorlar.
Ha.
Hülya Avşar'ın klibine deniyorlar ilk.
Ha.
O zaman ben de Gaye'deyim. Tabii dansçı kızları çağırıyorlar, mankenleri çağırıyorlar. Biz de gidiyoruz. Onların arasında dans ederken gördüm kendimi. Hatırlamıyorum bile, düşün.
Hayatım biz televizyona çizgi tiyatrosu yaparken kulakları çınlasın.
İşte Star yeni açılmıştı.
Ha, Defne Samyeli yeni yok kraliçe seçilmişti.
Defne Samyeli sunuyordu. Programı sunmuyor muydu?
Kraliçe seçildi. Programına sunduruyorlardı. Bizimle hatta eşekle dans etti biliyorsun.
Evet.
Evet.
Eşeğin ön ayakları sen, arka ayakları ben şeklinde.
Öyle başladık. Aya.
Çizgi tiyatrosu da şey böyle, ne fosforlu ışık önünde.
Neler neler. Yani Blacklight tiyatro, simsiyah bir fon, simsiyah oyuncular ve fosforlu objelerle bir illüzyon. Çok güzel yani o. Tabii ki biz onu amatörce yaptık ama bunun profesyonelleri böyle yani o dönemin Cirque du Soleil gibi.
Çok güzeldi ya. Ama biz Antalya'daki işte tatil köylerine gidiyorduk.
Tabii ki hayatım yani. Biz ama o bile orada insanları aa ama diyorlar.
Tabii canım.
Aa, ama arkadan yani bir de oyuncular var fosforlu giyinmiş.
Tabii tabii.
Onlar havaya uçuyor, bir şeyler oluyor falan. Arkada adamlar kaldırıyor bizi yani. Bu kadar da abartmaya gerek yok. <laughs>
Evet. Ben iskelettim.
Aa, iskeletin.
Evet.
Tenis oynuyorduk ya seninle.
Kemikleri çıkarıp striptiz yapıyordum göya ama kemikleri çıkarıyorum yani.
Ha. Hep vücutlu işler yani Janset yani.
Hep vücutla, hep vücut. Biz ne oldu bu?
Bilemiyorum bu nedir yani.
<laughs> Bu program senin şansına pek vücutlu oldu yani.
Allah Allah. <laughs>
Şimdi şeye geçeceğiz.
Geç.
Anılara girersek bayağı uzun gideriz böyle.
Uzar uzar.
Ama böyle belgesel tadında oldu. Bir sevdim yani. Böyle nerelere gittik.
İyi oldu be kız. Kız ben öldükten sonra da yayınlayın bunu be.
Aman vallahi ya. He ya.
<laughs> Hadi aa. Filtre.
Hmm.
Arkadaşlar kahve.